Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi altıncı bölüm setinden kamera arkası görüntüler geldi. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi altıncı bölümü cumartesi günü Fox T V ekranlarında yayınlanacak. Yarın Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi altıncı bölüm fotoları ve özeti çıkacak arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın, çıkar çıkmaz sizlerle de paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.